Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Ardahan Milletvekili Sayın Öztürk, ÖZTÜRK Yılmaz konuşacaktır. Buyurun Sayın Yılmaz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çocuk nafakası ve diğer aile nafaka türlerinin uluslararası tahsiline ilişkin sözleşmeye katılmamızın uygun bulunduğuna dair kanun tasarısı ve Dışişleri Komisyonu raporu konusunda grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle <coughs> geri kabul anlaşması Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'nin vize serbestisi sağlamak için müzakere yapan ülkelere, aday ülkelere önerdiği bir şablon. Bu özellikle son on yılda, son on yıl içerisinde Avrupa Birliği'nin özellikle kriterlerini iyice sağlamlaştırdığı bir süreç. yetmiş iki tane kriter öngörülüyor. yetmiş iki tane bu kabul eden ülkenin ev ödevi gibi takdim ediliyor. yetmiş iki kriter yerine getirildikten sonra da e, süreç otomatikmen tamamlanmıyor. Müsaadenizle teknik bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi <clears throat> Sayın Başbakan yirmi iki Nisan'da açıklama yaptığında yetmiş iki kriterin çok büyük bir bölümünün tamamlandığını ve tek haneye düşürüldüğünü açıkladı. Ancak aynı gün T B M M Uyum Komisyonu Başkanı elli beş kriterin yerine getirildiğini, yani on yedi kriterin hala kaldığını belirtti. Ve yine aynı gün Avrupa, özellikle Avrupa Komisyonu yetkililerinden yapılan açıklamada ise Türkiye'nin sadece on dokuz kriteri tam olarak yerine getirdiği, yetmiş iki kriterden sadece on dokuz kriteri yerine getirdiği açıklandı. Dolayısıyla bu bir görecelilik, nasıl değerlendirildiğine bağlı süreç. Yani bizim ev ödevini yerine getirmemiz gerekiyor. Değerlendirme ise Avrupa Birliği Komisyonu yapacak. Komisyon önümüzde çok az bir süre kaldı. Mayıs ayında komisyon ilk değerlendirme raporunu sunacak. Değerlendirme raporundan olumlu bir yeşil ışık çıkması halinde, bir yeşil ışık çıkması halinde bu otomatik olarak Türkiye'ye vize serbestliği tanınması anlamına gelmiyor. Bu raporun bu defa Lizbon Anlaşması gereği geliştirilen co-decision dedikleri ortak karar alma mekanizması çerçevesinde Avrupa Birliği Parlamentosu'na gitmesi gerekiyor.
Avrupa Birliği Parlamentosu'nda Türkiye ile yapılan mülteci anlaşması olarak takdim edilen bu anlaşmanın çok fazla eleştirildiğini, eleştirilenler, eleştirenlerin bunu buna uygun bakanlardan daha fazla olduğu sayı olarak biliyoruz. Dolayısıyla buradan nasıl bir sonuç çıkacağını göreceğiz. Velev ki buradan olumlu bir sonuç çıksa bile bu yine bu co-decision, yani ortak karar alma mekanizması çerçevesinde otomatik yürürlüğe girmiyor süreç. Bu defa Avrupa Konseyi'nin de, yani Avrupa Konseyi'nin de qualified majority, yani nitelikli çoğunlukla karar vermesi gerekiyor. Süreç hayli uzun. Dolayısıyla Haziran ayı içerisinde bu değerlendirmelerin yapılması, bu kararların alınması ve olumlu bir kararın çıkması kolay olmayacak gibi görünüyor. Esasen <clears throat> on sekiz Mart'ta Türkiye A B açıklamasında da bu belli, belli. Doğrudan bu o yetmiş iki kriter konusundaki yasalar kabul edildiğinde demiyor. Bu bunun hızlandırılmasına, yani vize, vize serbestliğine giden sürecin hızlandırılmasından bahsediliyor. Vize sürecinin otomatik olarak vize serbestlisinin sağlanacağı söylenmiyor. Çok nüanslar var bu anlaşmada. Dolayısıyla biz ne kadar koşturursak koşturalım, dört, dört Mayıs'tan itibaren Avrupa Komisyonu'nun vereceği rapor ve daha sonra parlamentonun alacağı karar ve Avrupa Konseyi'nin akabinde vereceği karar belirleyici olacak. Eğer bütün bu süreç olumlu tamamlanırsa, olumlu sonuçlanırsa Türkiye'de vize serbestliği sağlanmış olacak. Ancak bu olayın teknik boyutu komisyon, komisyona kadar olan boyutu belki göreceli olarak teknik boyutu. Komisyondan sonra parlamentoda ve konseydeki görüşmeler siyasi bir süreçtir. Türkiye'ye vize verilmesi konusu, Türkiye'ye vize serbestisi tanınması konusu tamamen Avrupa Birliği'ndeki siyasi bir karar mekanizmasıdır. Otomatik işlemeyecektir. Biz bir müzakere eden ülke olarak iki bin beş yılından beri başka müzakere edip Avrupa Birliği'ne bizden çok daha önce katılmış ülkelere sağlanan vize serbestliği ve geri kabul anlaşması senkronizasyonunu incelediğimiz zaman hakikaten Türkiye'nin sürecinin çok yavaştan alındığı, ağırdan alındığı, otomatik işlemediği ve bu sürecin esasen belki de bir süre sonra akamete uğrayacağı sonucu çıkıyor. Umarız böyle olmaz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak vize serbestliğinin sağlanmasından memnuniyet duyarız. Türk vatandaşlarının kuyruklarda rezil olmasına son verecek elbette bu, bu düzenlemeyi destekleriz. Destekleyeceğimizi daha o zaman mecliste de açıklamıştık. Ancak süreç daha o gün belirtildiği gibi kolay olmayacağını da bilmemiz gerekiyor.
Bir, bir Avrupa Birliği tarafından baktığımız zaman Türkiye'ye dönük bir çifte standart var. Süreç hep sulandırılıyor. Kıbrıs'la sulandırılıyor, sözde Ermeni soykırımıyla sulandırılıyor, başka konularla sulandırılıyor. Türkiye'nin müzakere süreci olması gerektiği noktada tutulmuyor. Çünkü bir irade eksikliği var. Bir irade gösterilmiyor. Avrupa Birliği'nin bu yaklaşımı maalesef bizim de eleştirdiğimiz bir yaklaşım. Ancak bu sadece Avrupa Birliği'nin yaklaşımı, yaklaşımıyla kalmıyor. Türkiye'de de hükümet maalesef bu eleştirilere konu olmayacak bir düzenlemeleri yapma konusunda yeterince irade göstermiyor. Hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, özellikle ifade hürriyeti, toplanma hürriyeti ve diğer alanlarda temel hak ve özgürlükleri garanti altına alacak alanlarda Avrupa Birliği'nin müzakere eleştirmeye meyilli yapısını önleyecek düzenlemeler konusunda gerekli iradeyi maalesef göstermiyor. Hal böyle olunca iki tarafta da bu iradesizlik bir sonuç alınmasını engelliyor. Bir başka konu arz etmek istiyorum. Şimdi <clears throat> bizim Avrupa Birliği süreciyle ilgili olarak eğer Haziran ayının sonuna kadar, sonuna doğru, en geç Haziran ayının sonuna kadar vize serbestliğinin tanınacağı belirtiliyor. Verilmediği zaman ne olacağı da hükümet, Sayın Hükümet tarafından açıklanıyor. Biz de diyor geri kabul anlaşmasını uygulamayız. E peki on sekiz Mart'ta teknik bir bilgidir. on sekiz Mart'ta imzalanan, yani onun üzerinde mutabık kalınan anlaşmada sadece geri kabul ve vize yok. Bir başka konu daha var. Ne var? Müzakerelerin hızlandırılması ve yeni fasılların açılması var. Peki böyle bir adım atıldığı zaman biz tekrar offside'a düşmüş olmuyor muyuz? Yanlış bir stratejiyle tekrar kenara itilmiş olmuyor muyuz? Biz bunu askıya aldığımız zaman, yani bu anlaşmayı yaparken bunları düşünmek lazım. Böyle bir adımı olmuyor, biz de bunu askıya aldığımız zaman o zaman orada olan otuz üçüncü faslı, faslı da onlar bloke edecekler. Başka fasılların açılmasını da onlar engelleyecekler. Dolayısıyla bu senkronizasyon yapılırken yeterince hesaplama yapılmadı maalesef. Biz bunu üzülerek gördük ve bu mültecilerle ilgili anlaşma hiçbir şekilde Türkiye'nin müzakere sürecine bulaştırılmamalıydı. Çünkü bizim müzakere sürecimiz zaten sıkıntılarla dolu. Zaten zor ilerliyor. Zaten bir sürü önyargı var Avrupa'da Türkiye'nin üyeliğine karşı. Aleyhte çalışan çok taraf var. Hal böyleyken bir de mültecileri sanki bunlarla ilgili yeterince adım atmasak müzakereler engellenecekmiş gibi bir noktaya getirdik kendi kendimizi. Alanımızı daralttık, manevra alanımızı. Şimdi koşuşturuyoruz. Bunu yetiştirecek miyiz?
Burada kaldı on gün. Hepsini yetiştirsek bile Avrupa Komisyonu bakacak. Bu tam uygulanmamış dediği anda nokta, nokta konuluyor. Biz yanlış bir yerden girdik ve yanlış sonuca gidiyoruz. Bizim müzakere sürecine kesinlikle bundan sonra hiçbir şeyi bulaştırmamamız lazım. Zaten Kıbrıs bulaştırılmış, zaten sözde Ermeni soykırımı bulaştırılmış, zaten Ege Adaları bulaştırılmış, iyi komşulukla başka ülkeler bulaştırılmış. Bir bu kalmıştı, bu da bulaştırıldı. Dolayısıyla bizim artık hakikaten kendi ayağımıza kurşun sıkmaktan vazgeçmemiz lazım. Biz, biz vize serbestisi sağlamak istiyorsak bunu mülteciler konusunda ayrı bir paket yapmalıydık. Onların istediği gibi bütün onların işine yarayan konuları da tek bir pakete koymamalıydık. Şimdi işin içinden çıkamayacağız. Bir başka konu, <clears throat> söz almışken belirtmek isterim. Türkiye'nin şu anda ulusal güvenliğine doğru yönelik bir saldırı oluyor. Terör örgütü Suriye'den Kilis'imize saldırılar düzenliyor. İnsanlarımız ölüyor. İnsanlar artık korkudan dışarı çıkamaz hale geldiler. Okullar tatil olmamasına rağmen dün, dünkü bilgi, çocuklar gidemiyor. Halkta bir panik var. Acaba bizim kafamıza mı da Katuşka roketleri düşecek diye. Bizim ciddi manada bir tedbir almamız gerekiyor. Bu Türkiye'nin bir şehrine yönelik saldırı değildir. Türkiye'ye dönük bir saldırıdır. Bunun adını koymak lazım ve buna uygun tedbir almak lazım. Türkiye'ye niye saldırı oluyor? Türkiye'ye bir terör örgütü saldırı yapıyorsa bu terör örgütünü de afişe etmeli ve ona ilişkin en sert tedbiri al- almalıyız. Türkiye hiçbir zaman böyle bir ortamda maalesef terör örgütünün hedefi haline getirilip Türkiye'nin sınır güvenliği, insanların can ve mal güvenliği tehlikeye atılamaz. Biz buna izin vermemeliyiz ve bu konuda alınacak tedbirler konusunda da biz gerekli desteği veririz. Mesele Türkiye'nin güvenliği, huzuru, vatandaşlarımızın huzuru olduğu sürece her konuda biz destek veririz. Bu konuyla ilgili de hükümetin Kilis'te ne oluyor? Niye bu roketler atılıyor? Kim atıyor bunları? Amaç ne? Bunları açıklamasını bekliyoruz. Bu konuyla ilgili meclise bilgi verilmesinden memnuniyet duyacağımızı, hükümet açısından da bunun bir esasen zorunluluk arz ettiğini belirtmek isterim. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Maddelere geçilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.